Herkese selamlar arkadaşlar. 25 Kasım Cumartesi İddaa tahminleri videomuzla Winners TV'de beraberiz. Cumartesi günü için 6 karşılaşma seçtim bültenden. Bu 6 karşılaşmanın ideal tahminlerini sizlerle paylaşacağım. Ayrıca bir tane de video kuponum olacak. Bu 6 maçın içerisinden 2 tanesini seçtim. Video kuponumu aldım. Dileyenler bunu da oynayabilir. Bunun dışında artık videolarımızda NBA'ye rollingler yapacağız arkadaşlar. Her videomuza o gece NBA'de oynanacak karşılaşmalardan bir maç seçip iddiadan oynayan arkadaşlarımız için NBA iddaa rollingi yapacağız. Tek maç önereceğiz. Ayrıca oyuncu bahisi rollingi de yapacağız. Bir tane de Avrupa'dan oynayanlar için oyuncu bahisi önereceğiz videolarımızda. Onu da yine rolling şeklinde alacağız. Her videomda zaten bu rollinglerin ilerleyişlerinden bahsederim. Sizler de böyle ufak mislilerle rollinglerimize katılıp 2 adımda 3 adımda 2 katı 3 katı veya daha fazla katı kazançlar yapmaya çalışabilirsiniz. Bu videoyla bunun startını veriyoruz. Bunun da bilgisini aktarmış olayım. Bunun dışında milli ara sona erdi. Ligler başlıyor. Bununla ilgili de çalışmalarımızı tamamladık. Yoğun bir şekilde paylaşımlarımız olacak. Hem ücretli platformlardan hem de ücretsiz platformlardan. Videonun açıklama kısmına baktığınızda ücretsiz grup linklerimizi görebilirsiniz. İsterseniz WhatsApp grubumuza, isterseniz de Telegram grubumuza katılım sağlayabilirsiniz. Burada hem Avrupa'da oynayanlar hem de iddiadan oynayanlar için farklı farklı içeriklerimiz oluyor. Bazılarını ekrana da koyarım. Onlar da dönerler. Onun dışında ücretli grubumuz var. Avrupa grubu bu grubumuz. Avrupa'da oynayan oyuncularımız için ya da Türkiye'de yaşayıp yabancı sitelerden oynayan arkadaşlarımız için bu grubumuz. Burada milli arada özellikle içeriklerimizi kısıtlamıştık. Günde tek kuponla ilerledik. Zaten %90 NBA'den değerlendirmeler yaptık. Ana kuponlarımıza güzel bir seri yaptık. Bir haftada 9 kuponun 8'inde başarılı olduk ve milli arayı kayıp vermeden atlattık. Hatta üstüne güzel bir kazanç sağlattık. Şimdi tabii ligler açılınca normal akışımıza dönüyoruz. Normalde burada hem ana kupon paylaşımlarımız oluyor günlük. Bunun yanında yoğun bültenlerde alternatif kuponumuz oluyor ve ekstra 1-2 kupon daha paylaşıyorduk. NBA kuponlarımız var gece için. Canlı bahisler veriyoruz cumartesi ve pazar günleri. Bunun yanında yapay zeka listelerimizi de bu hafta itibariyle grubumuza dahil ettik. Futbol için korner listeleri, üst listeleri, taraf listeleri yüzdeleriyle beraber gruba aktarıyoruz. Ayrıca her gece NBA yapay zeka listemiz var ve Euroleague'de de yine Euroleague yapay zeka listelerimizi WhatsApp Avrupa grubumuzdan paylaşacağız. Bu listeleri bir süredir ücretsiz gruplarda da denedik. Bunları da aktardık. Güzel sonuçlar da aldık. Oradan da arkadaşlarımıza kazanç yaptırdık. Tabii ki bazı günler ücretsiz gruplarımıza da bunları yönlendireceğiz. Bizi oralardan takip ederseniz yapay zeka tahminlerimize de erişim sağlayabilirsiniz. NBA oyuncu bahisleri, NBA süper kombine, Avrupa bonus kuponumuz oluyor. İddaa için kuponlarımız oluyor. Hafta sonu canlı bahis paylaşımlarımızda yine ücretsiz gruplarımıza yönlendireceğiz. İsterseniz ücretsizden takip edebilir, isterseniz bütçeniz uygunsa ücretli gruplarımıza da giriş yapabilirsiniz sevgili dostlar. Giriş kısmımız, anlatacaklarımız ve duyurularımız bu şekildeydi arkadaşlar. Videomuza bir beğeni bırakmayı unutmayın. Her gece NBA rollingimiz devam edecek. Hem iddiadan oynayanlar için hem de Avrupa'dan oynayanlar için. Ayrıca düzenli olarak Video kuponumuz ve futbol tahminlerimizde videolarımız olacak. Sizler de beğeni bırakarak, yorum yaparak ve kanala abone olarak bizlere desteklerde bulunabilirsiniz. O zaman şimdi daha fazla sözü uzatmayalım isterseniz ve öncelikli olarak şöyle bir günün cumartesinin futbol tahminleri ve video kuponumuzla videomuzun startını verelim. Hemen arkasından da NBA rollinglerimizi yine kupon görselleriyle beraber sizlere aktaralım sevgili dostlar. Manchester City Liverpool karşılaşmasıyla tahminlerimizin startını verelim arkadaşlar. Bir erken seans karşılaşması, güzel bir karşılaşma. İngiltere'de önemli bir mücadele. Manchester City özellikle Chelsea karşısında aldığı 4-4'lük skorla bu maçın da bence sinyallerini verdi. Güzel bir karşılaşma izleyeceğiz gibi duruyor. Liverpool'da Brentford'u 3-0 yenerek milli araya gitmişti. Tabi Liverpool'un bu sezon oynadığı tüm deplasman maçlarının KG var bittiğini de böyle bir detay olarak paylaşayım. Tabi Manchester City'de bir taraftan Etihad'da çok ciddi anlamda rakiplerine üstünlük sağlayan bir takım ama onların da bu sezon oynadığı 5 Etihad'daki karşılaşmanın 3'ünde kalesine gol gördüğünü görüyoruz ki çok da böyle bir ligin ilk 4 ilk 5 sıra takımlarıyla oynamamış kendi evinde. Son 4-4'lük Chelsea maçından dolayı da ben burada Liverpool'un gol bulabileceğini düşünüyorum. Etihad'da Manchester City'de mutlaka rakibine karşılık verecektir. Güzel bir karşılaşma izleyeceğiz diye düşünüyorum. Jürgen Klopp, Pep Guardiola mücadelesinde iki tarafta birbirine gol atacaktır. Karşılıklı gol var benim beklentim arkadaşlar. İddaa 1.42 oran vermiş bu karşılaşmaya. Ben bu karşılaşmayı aynı zamanda video kuponumu aldım. İlk maçım olarak belirledim. Bir erken seans maçıdır. KG var 1.42'den video kuponumun ilk karşılaşması. İkinci maçımızda yine Premier'deyiz. Luton Crystal Palace karşılaşmasındayız. Burada da bir korner tercihine gittim arkadaşlar. Özellikle Luton'un kendi evinde oynadığı maçlarda yakaladığı korner istatistiği benim oldukça ilgimi çekti ve burada korner tercihini yapmak istedim. Şöyle bir baktığımızda birkaç detay aktarayım size bu takımlarla ilgili. Luton bu sezon oynadığı 5 iç saha maçının tamamında çift taneli kornerler gördü arkadaşlar ki bu maçlarda 7 korner kullandı maç başına Luton takımı. Genel anlamda da 12.1'lik bir korner ortalaması var Luton'un iç saha maçlarının. Öte yandan Crystal Palace'da deplasmanda onlar da bol kornerli karşılaşmalar oynamışlar. 6 deplasman maçının 5'ini çift taneli kornerleri taşımayı başarmış bir takım Crystal Palace. Onlar da maç başına 4.5 korner kullanmışlar ve genelde 11.8'lik bir korner ortalaması yakalamışlar deplasman maçlarında. Dolayısıyla iki takımın da bu korner verilerini harmanladığımızda 11-12 seviyesinde bir korner ortalaması çıkıyor. Burada kornerlerimiz henüz açık değil. İddaa maç günü açacaktır. 8.5 üstü Avrupa'da 1.40 oranı var şu anda. İddaa 8.5'u 1.34 1.35'lerden açarsa eğer 8.5 üstü korneri tercih edebilirsiniz ama 9.5'u açarsa onu da muhtemelen 1.50'lerde açması lazım iddaanın. 1.50'den 9.5 üstü korneri de bu karşılaşmada tercih edebilirsiniz. Bu şekilde bir tercihe gittim bu maçta. Galatasaray Alanyaspor karşılaşmasıyla devam edelim. Ligimizdeyiz. Galatasaray'da Hatayspor mağlubiyetiyle kapatmıştı. Milli araya girmişti. O maçı telafi etmek isteyecekler ve yeni bir seriye başlamak isteyecekler. Karşısında da formsuz bir Alanyaspor var. Arka arkaya 4 mağlubiyet almış. Son maçında Gaziantep'e 3-0 yenilmiş bir Alanya'dan bahsediyoruz. Dolayısıyla Galatasaray kendi evinde Alanya'yı mağlup edecektir. Burada Galatasaray galibiyeti ya da Galatasaray'ın 2 gol atarına oran vermiyor. Bunları alamıyoruz. Dolayısıyla burada biraz da riske girerek Galatasaray'ın ilk yarıdan baskılı başlayıp atacağı gol ve gollerle devreye önde girmesini bekleyeceğiz ki hafta içi Şampiyonlar Ligi mesaileri var. Dolayısıyla ilk yarıdan skoru alıp bitirmeye çalışacaklardır bu maçı. İkinci yarıyı biraz daha rahat oynamak isteyeceklerdir. İlk yarı 1 benim bu maçtaki tercihim arkadaşlar. İddaa da buna 1.47'lik bir oran vermiş. İdeal bir oran. Bu şekilde bu maçta bir tercihe gidebiliriz. Aynı zamanda bu tercihi de ben video kuponuma da aldım. Liverpool maçının KG varıyla Galatasaray maçının ilk yarı birini kombinledim arkadaşlar. 2.09'luk bir İddaa oranı yapıyor. Bu şekilde cumartesi video kuponu olarak da sizlere öneriyorum. İsviçre'den devam edelim. Bir karşılaşma aldım İsviçre'de. Luzern Winterthur. Bu maçı özellikle deplasmandan dolayı aldım arkadaşlar. Çünkü Winterthur gerçekten bu sezon birçok maçında gollü karşılaşmalar oynadı. KG var serisi lig başladığından bu yana devam ediyor diyebilirim. Gene Luzern'de son maçlarını gollü oynuyor. Dolayısıyla iki takımın da bu gol verileri bu maçta 2.5 üstünü işaret ettiğini düşünüyorum. 2.5 üst oranı 1.35 iddiada arkadaşlar. Biraz düşük kalabilir size. Burada deplasmanın da ben skor üretebileceğini düşünüyorum. Dileyenler KG var artı 2.5 üstüne de bu maçta risk alarak gidebilirler. Oran 1.55 seviyesine geliyor. Risk almak istemeyenler doğrudan 3 gol değerlendirmesi yapabilirler. 1.35'ten 2.5 üstü benim bu maçtaki ana tercihim sevgili dostlar. Eintracht Frankfurt Stuttgart Bundesliga'dayız. Bundesliga'da aslında güzel maçlar var bu hafta cumartesi günü için ama maalesef İddaa oranı açmamış arkadaşlar. O yüzden o karşılaşmaları video tahminlerime alamadım. Bundesliga'da yakalayabildiğim en ideal maç Frankfurt Stuttgart maçı gibi duruyor. İki takım da iyi gidiyor. Aslında Stuttgart, Heidenheim ve Hoffenheim mağlubiyetleri alsa da son maç Dortmund'a karşı iyi bir oyunla kazandı. Çok pozisyona girdiler. Tabi forvetleri yoktu. 2 hafta oynamadı. Dortmund maçında da sonradan girdi. Bu maç artık herhalde ilk 11'e dönecektir. Dolayısıyla Stuttgart'ın pozisyonları bitirme konusunda daha verimli olacağını düşünüyorum. Frankfurt da bir taraftan formda, son 4 maçında 3 defa 3 gole, bir defa da 2 gole ulaşmış bir takım. İki takım da dolayısıyla birbirine bence gol atacaktır arkadaşlar. KG var. Burada öne çıkıyor. 1.46'lık bir oran vermiş İddaa. Bundesliga'nın bence günün güzel karşılaşmalarından biri olacaktır diye düşünüyorum. Son maçımız Hollanda'da Twente PSV karşılaşması. PSV zaten biliyorsunuz denemeye devam ediyoruz. Bu sezon müthiş bir PSV var. Bahis sever bir PSV var. Gerçekten de bahis dostu diyebilirim. Bu sefer ama zor bir karşılaşmaya çıkıyor. Twente'de bu sezon bir maç haricinde kaybetmedi. Formdalar ve kendi evinde gerçekten hani sadece bu sezona özel değil, genel anlamda Hollanda'nın en etkili iç saha takımlarından birisi. Dolayısıyla hem zor bir atmosfer bekliyor PSV, karşısında diri bir takım bekliyor. Bu sahada en son 3-3'lük Nijmegen beraberliği almıştı Twente. Ben PSV'yi de zorlayabileceklerini, skora katkı yapabileceklerini düşünüyorum. Oyun genelinde 3 gol izlememiz muhtemel gibi duruyor. 2.5 üstünü gittim burada arkadaşlar. İddaa 1.42 oran vermiş. İdeal bir oran. Twente'de dediğim gibi skora bence katkı yapabilir. 1.42'den 2.5 üstü bu maçtaki benim tercihim sevgili dostlar. Ve evet, gelelim NBA rollinglerimize ilk olarak İddaa NBA rollingimize başlayalım. Günün tekli karşılaşması Indiana Detroit karşılaşması. Burada ev sahibi Indiana'nın bahis handikaplarını kazanmasını bekliyorum sevgili arkadaşlar. 1.46 İddaa oranıyla 5.5 handikaptan Indiana kazanır. Benim günün tekli tercihim olacak. Şöyle maçla ilgili de çok kısa detay paylaşırsak, özellikle Detroit şu anda NBA'in en formsuz takımı diyebilirim. Birçok kez Detroit'in aleyhine bahisler aldım ve bana kazandırdı. Bu gece de kazandıracağını düşünüyorum. Tam 12 maçtır kaybeden bir Detroit var. Öte yandan Indiana'da özellikle hücumda çok etkili bir takım. Son maçında Toronto ile müthiş bir maç oynadılar. 131-132 sonuçlandı. Kaybettiler ama öncesinde Atlanta Hawks deplasmanında 157 sayı atarak kazanmışlardı. Bu güzel formlarını iç sahada da sürdürebilen bir takım. Milwaukee, Utah gibi takımları da farklı skorlarla, daha doğrusu yüksek skorlarla mağlup etmeyi başarmışlardı. Bu gece de Detroit karşısında yine iç sahada yüksek bir skor marjına ulaşarak bahis handikaplarını kazanmasını bekliyorum. 1.46'lık İddaa oranıyla Indiana 5.5 handikaptan kazanır. Benim günün rolling tercihim olacak. Öte yandan Avrupa rolling oyuncu bahisimize de gelirsek bu gece Tyrese Haliburton 3 tane isabetli 3 sayılık atış bulur şeklinde tercihimi yaptım sevgili dostlar. Bunun da 1.35 oranı var. 1.35'ten rolling'i başlatacağız. 3 tane isabetli 3 sayılık atış bulacak. Özellikle Haliburton son 4 maçın 3'ünde müthiş bir performans ortaya koydu. Orlando karşısında etkisizdi ama Philadelphia, Atlanta Hawks ve Toronto Raptors karşılaşmalarında 3 sayılıklarda maç başına 7 ortalama yakaladı. Burada da 3 maçta da 30 sayı baremini aşmayı başardı. Bu gece de zaten Indiana'dan yüksek skorlu bir galibiyet bekliyorum. Bu yüksek skora ulaşırken de Haliburton bence burada başrolü oynar düşüncesindeyim. Toplamda en az 3 tane 3 sayılık atış bekliyorum bu oyuncudan. 1.35'ten Avrupa Rolling'imizin ilk tercihi sevgili dostlar. Örnek veriyorum, bunları 100 misliyle başlarsanız ya da 150 misliyle geldikçe katlayarak devam ederseniz zaten her videomda bunları yönlendirme yapacağım. 2 videoda, 3 videoda bir kazandıkça yenilemeleri gideceğiz. Videolarımızı takip ederseniz eğer bu detayları da zaten sizlerle paylaşmış olurum. Sevgili dostlar, NBA severler için de artık videolarımıza bu şekilde bir yenilik yapacağız. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Beğeni bırakmayı, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Pazar videomuzu da yine cumartesi akşamı saat tam 8'de yayınlayacağız. O zamana kadar kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.